İki dayak atacaktım kaynana.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyunlarımızı tanıtacağız. İşte Futbol 20 20 var şimdi.
Ablacığım niye söylemiyorsun bunu?
Bu da FTS 20.
Sen zaten derdin başından aşkın.
Görüyoruz gibi FTS 20.
Böyle oturup bekleyecek miyiz?
Böyle işte
Ya polise gidelim, bir şey yapalım, sana yaklaşmasın bu çocuk. Abla tamam merak etme.
böyle
Zaten abim payı verdi.
FTS 20.
Ah yavrum benim ya. Nasıl da korkuttun Gerçekten.
Evet, bu da Ben Dragon'u. Diğer videoda görüşürüz.
Çaresine bakabiliriz.
Bu da FIFA 20.
İşte.
Şöyle bu gol var.
Deniz, bak tatlım bir arkadaşın çıkarsa hemen bana söylüyorsun.
İşte bu da FIFA 20.
Kendini halletmeye çalışmıyorsun. Hemen polise gidiyoruz, anlaştık mı?
FIFA 20 gördüğünüz gibi.
Ayrıca benim Tayfun'dan çok daha tehlikeli.
Burada.
Duyarsa,
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi da PES 2020 gördüğünüz gibi işte oynanıyor.
olduğunu bir anlarsa deli Tamam mı? Sakın ablacığım Fırat'la bir daha görüşmeyesin izin ver.
Gördüğünüz gibi bu da işte ve diğer videoda
Abla tamam görüşmem. Ama ben
ve bu sefer Dream League'deyiz.
Well, the players can't complain about the atmosphere.
Evet, gördüğünüz gibi Dream League.
Absolutely buzzing here. The next 90 minutes should be captivating.
Ondan Dream League işte gördüğünüz
Oh, he must score. Shoots!
Hoş bulduk Çiğdem Hanım.
Simply no messing about there.
Sizinle şöyle kadın kadına biraz sohbet edelim.
Clean finish.
gibi kapat.
Defenders are looking to the just the keeper to beat, and that's off target.
Çiğdemciğim sen de bir şey söyleyeceksin.
Ve diğer videoda görüşürüz.
Bu aralar zaten ortalık yuva bozacak işlerle dolu.
Hepiniz de bir diğer videodayız. Gördüğünüz gibi bu da bir efsane oyun.
Sen söylesin. Bana bak Çiğdem. Bu aralar bir kadın gelip Fırat'ı sorarsa ya da onunla görüşmek isterse derhal bana haber vereceksin. Anlaştık mı?
Hepsi internetsiz.
Nereden çıktı bu çocuk şimdi? Tam da her şey yoluna girecekken. Bak ameliyatına çok az kaldı.
Bana yanlış arkadaşlarım.
Lütfen kötü bir şey yaşamayalım. Çok dikkatli ol, tamam mı? Tamam abla merak etme. Çocuk değilim ben.
Ya çekiyoruz ben. Bırakın.
Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum.
Gerek yok.
Görüşürüz. Burada sonlandırıyorum.
Bu daha iyi.